Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde AdRotator kontrolünü göreceğiz. AdRotator kontrolünün kullanımını göreceğiz. Hemen bunun için sayfamıza AdRotator kontrolünü ekleyelim. Evet arkadaşlar, AdRotator kontrolü bir reklam yönetim kontrolüdür. Sayfalarda görünen bir reklam yönetim kontrolüdür arkadaşlar. Bu kontrolümüz tek başına çalışamaz. Bir veri tabanına ihtiyaç duyar. Yani buradan Choose Data Source diyerek örneğin bir Access veri tabanı, SQL veri tabanı gibi bir veri tabanına ihtiyaç duyar. Veya kendi oluşturduğumuz bir XML dosyasından reklamlarımızı alabiliriz. Hemen XML dosyamızı oluşturalım. Evet, şuradan Add New Item dedim. XML file reklamlar diyelim. Reklamlar.xml sayfamızı açtık. Şimdi arkadaşlar şu tagımı sildim. Şurada başta açılan. Şimdi arkadaşlar burada ilk olarak tagımı açıyorum. Advertisements adında bir tag oluşturdum ve ad adında bir tag oluşturuyorum. Bu genel bir tag. Yani bunları yapmak zorundayız arkadaşlar. Daha sonra ad tagı içerisinde bir image URL veriyorum. Image URL veriyorum. Burada resmimizin yolunu belirtiyoruz. Reklamımızda kullanacağımız resmin yolunu belirtiyoruz image URL'de. Gördüğünüz gibi benim resimlerim burada. Resimler klasörü altında. Hemen buradan resimler 1.jpeg dedim arkadaşlar. Image yolumu belirttim. Resim yolumu belirttim. Daha sonra navigate URL diyorum arkadaşlar. Burada da resmin, reklamımın adresini yazacağım. URL adresini yazacağım. Örneğin buna webde ders.com diyorum. Daha sonra alternate text adında bir tagımız var. Alternate text. Burada da alternatif yazıyı, yani örneğin bir resim yolunu bulmazsa veya bir sıkıntı oluşursa resimimizde burada alternatif yazı olarak bunu göstereceğiz. Burada ücretsiz görsel dersler diyelim. Hani resimlerde alt tagı olur. Biliyorsunuzdur mutlaka. O alt tagını oluşturuyor bu alternate text. Ve daha sonra arkadaşlar keyword tagımız var.
Bu reklamımızın hangi kategoriye bağlı olduğunu belirtir. Burada görsel dersler diyelim keyword'üne ve daha sonra impressions alanımız var, tagımız var. Impressions. Burada da bu tag arasında da reklamımızın gösterim sıklığını, diğer reklamlara göre gösterim sıklığını belirtebiliriz. Burada 60 gibi bir rakam girelim. Ve daha sonra hemen bunu kopyalıyorum arkadaşlar. Taglarımız bu kadar. Hemen ikinci reklamımızı oluşturalım. 2. Burada bu adrese gitsin. Ve daha sonra alternate text'ini belirttim. Ve kategorisini belirtiyorum keyword alanında. Ve impressions'ları aynı olsun. Gösterim sıklıkları yani. Ve şimdi de AdRotator kontrolümüzde de şurada görüyorsunuz Advertisements file kısmında XML dosyamızı seçiyoruz. Reklamlar.xml dosyasını seçtim. Hemen sayfamı çalıştırıyorum ve bakıyorum. Evet arkadaşlar, reklamımız görüntülendi. Şimdi gördüğünüz gibi linke de eklendi. Her şey eklendi arkadaşlar. Şimdi sayfamı yenilediğimde diğer reklamlarım, rastgele reklamlar görüntülenecek. Yani iki tane reklam ekledik. Sayfamı yeniliyorum. Bir ders sayfamı yenilediğimde iki defa görünebilir reklamımız. Bunda bir sıkıntı yok. Yeniliyorum. Gördüğünüz gibi diğer reklamımız geldi. Evet, yeniledikçe reklamlarımız değişiyor arkadaşlar. Evet, AdRotator kontrolümüzle bu şekilde reklam yönetimi yapabiliyoruz. XML dosyamız da bu şekilde. XML'i de anladığınızı umuyorum. Evet arkadaşlar, bu dersimiz bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek